Aydın Hocam, e, bugünkü programımızın mevzusu da çok önemli bir mevzu konusu var. E, Konumuz Maide suresi elli birinci ayet bağlamında Yahudileri ve kafirleri dost edinmememiz mealde, meallerde daha doğrusu öyle söyleniliyor. Biliyorsunuz ki meallerde bir sürü yanlışlar yapılabiliyor. Gerçekten Kur'an kafirleri ve Yahudileri dost edinmemizi söylüyor mu? Bu işin gerçeği nedir Kur'an'a göre?
Evet, işte bu yüzden meal okuyun ancak her okuduğunuz ayetle ilgili hüküm çıkarmayın diye uyarıyoruz. Özellikle bu konu öyle bir konu ki meallerin neredeyse tümünde, Türkçe meallerde böyle geçer. Yani ayet şöyledir. Ya eyyühellezine amenu Bismillahirrahmanirrahim. La tettehzul yahude ve nesara evliya. Yani Yahudi ve Hristiyanları evliya edinmeyin. Bu evliya kelimesi var, veli kelimesi ki bu çok önemli bir kavramdır. Kur'an-ı Kerim'de kavramlar, kavramlar boşuna dizilmemiştir, gelişi güzel. Yani Arapça iyi bilen bilir ki Kur'an-ı Kerim'deki kavramlar öyle bir incelikte, öyle bir yerli yerinde kullanılmış ki Allahu Teala tarafından bu kitap okuyan şahıs hayran kalmaması üzerinde mümkün değildir. Yani biz de bu kavramlar üzerinden Allah'ın kitabından doğru hükümler ve doğru hikmetler çıkarabiliriz ki bunların en önemlisi hikmete yer verilmediği için, kavramlar önemsenmediği için bu sorunlar yaşanıyor. Veli kavramı ile ilgili dost diye anlam veriliyor ve e, tüm İslam aleminde kafirlerle olan, Yahudi ve Hristiyanlarla olan sosyal ilişki, dayanışma veya diğer anlaşmalar da büyük sorunlar yaşanıyor. Yani onlarla olan ilişkilerde özellikle büyük sorunlar yaşıyoruz. E, yakınlarda da Türkiye'de bu konuyla ilgili hatta biliyorsunuz bazı belediye üzvleri ne yaptılar? Yani Yahudi ve bu ayeti bazı duraklarda bile yayınladılar ki Yahudi ve Hristiyanlar dost edinmeyin diye. Şimdi bu sorunu çözmek için ilk önce veli kavramının ne anlama geldiğini bilmemiz gerekir ki biz bunu Kitap ve Hikmet dergimizde de özet olarak bildirdik. Bu konuda yıllarımızı verdik aslında. İnşallah gelecekte de bir kitapçık şeklinde, çünkü büyük sorunlar oluşturuyor. Allah ömür verirse bunu yapacağız. Şimdi veli kavramını anlamamız gerekir. Bunu çözersek, bu kavramı anlatırsak o zaman Allah Teala burada ne buyurduğunu da anlamış oluruz. Çünkü bu Arapça bir kitaptır. Allah Arapça indirdi. Diyor ya Kur'an-ı Kerim'de birçok yerinde biz bu kitabı Arapça olarak mufassal şekilde indirdik.
Şimdi buna benzer başka bir ayet daha var. Nisa suresi yüz kırk dörtte aynı benzer şey ifadeyle başlıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehzul kafirine evliya. Kafirleri genel anlamda e, veli edinmeyin. Dost diye meal verilir. Birkaç hoca zorlandığı için bazı e, yani orada dost dememiş, e, başka bir ifade kullanarak işin içinden çıkmaya çalışmıştır. Şimdi veli kelimesine gelelim. Veli Arapça vav, lam ve ya harflerinden oluşan, yani e, lügat alimlerinin hemen hemen hepsinin bu anlama şöyle bir e, bu kelimeye böyle bir anlam veriyorlar. Diyorlar ki veli iki şeyin arada bir şey bulunmaksızın e, oluşan yakınlıktır. İki şey arasında. Yakınlık anlamına gelir. Bu kelimenin kök anlamı yakınlıktır. Evliya kelimesi bunun çoğuludur ki Türkçe'de bu çoğul tekil anlamında da kullanılmaktadır. E, terim olarak nedir? E, neredeyse burada da tüm lügat alimleri şunu diyorlar. Sosyal, siyasi, e, hısımlık e, veya din ve inanç bakımından olan yakınlıkla ilgilidir bu kelime. Yakınlığı ifade eder. Mesela e, anne babamız da hısımlık yönünden veli diyoruz. Neden? Çünkü bize en yakın olanlardır. Vali diyoruz, yetki sahibi, yani vilayet sahibi. Dost kavramı, dost kelimesi aslında Farsça bir kelimedir. Bunu da ifade edelim. Dost oradan gelmiş, dost diye. Arapçada sadik karşılığını verir. Yani sadik kelimesi zaten dost anlamını içeren sadik, halil, rafik bu gibi kelimeler zaten Kur'an-ı Kerim'de yer almaktadır. Yani birebir karşılığı sadik'in Türkçe aktardığımız zaman dost geliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de var mesela Şuara yüz birinci ayette de var. وَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ hamim diye geçer Kur'an-ı Kerim. Ahirette onlar için ne bir şefaatçi ne de bir can dostu, sıcak bir dost yoktur. Yalnız başınadırlar diye ayet var. Veyahut da ya veyletna lem ettehiz fulanen halile, eyvah başımıza. Furkan suresi yirmi sekizinci ayet. Şöyle derler. Keşke şu falan kişiyi biz kendimize halil, yani daha yakın dost, birbirinden ayrılmayan bir dost anlamında, keşke şu kimseyi biz kendimize halil dost bulundurmasaydık diye pişmanlık çeken insanlar olacaktır. Halil dosttan biraz farklıdır. Halil daha yakın demektir. Yani ayrılmayan. Sadik ise uzakta olabilir. Ama yine de dosttur. Ama Halil yanından ayrılmayan. İbrahim'e de Halilullah denmesi, yani hiçbir zaman aklından, zikrinden onu ayırmayan, Allah'ın da ayırmadığı şahıslardan birisidir.
Rafik kelimesi de geçer. Şimdi Allah Teala bizim velimizdir dedikte çoğu Allah Teala bizim dostumuzdur diye meallendiriyorlar. Burada da dost diye anlamlandırıyorlar. Şunu bilmemiz gerekir. Veli Allah'la kendisi arasında herhangi bir kimseyi bulundurmayan, aracı edinmeyen, yakın görmeyen, Allah'tan kendisini kimseyi daha yakın görmeyen şahsı Allah veli olarak kabul eder kendine. Yani kendi velisi olarak görür. Çünkü o şahıs kendisini Allah'ı daha yakın gördüğü için Allah da onu daha yakın görüyor. Ama her şahıs Allah'ın velisi olamaz. Sadece müminler olur. Allahu veliyyul lezine amenu diye geçer Kur'an-ı Kerim'de. Bakara iki yüz elli yedinci ayette Allahu veliyyul lezine amenu yuhricunehum minez zulümati ilen nur diyor Allah Teala. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah'la kendileri arasında herhangi bir kimseyi yakın tutmayan her bir şahıs, yani araya birini koymayan her bir şahıs Allah'ın velisidir. Müminler Allah'ın velisidir. Çünkü Allah'la kendileri arasında herhangi bir kimseyi koymazlar. Ve nahnu akrabu min hablil verid. Allah aslında herkese yakındır. Kur'an-ı Kerim'de böyle söyleniyor. Ve nahnu akrabu min hablil verid. Biz onlara can damarından, sinir uçlarından daha yakınız. Buradaki akrab, karib kelimesi var. Arapçada bak bu kavramlar çok önemli kavramlar. Allah herkese yakındır ama Allah herkesin velisi değildir. Karib kelimesi de yakınlık ifade eder ancak veli kelimesi gibi tahsis edilmez. Veli kavramının daha geniştir. Maddi yönden bir yakınlık ve manevi yönden de bir yakınlıktır. Ancak veli inanç yönünden aynı zamanda yakınlığı ifade eder. Hmm. Bu çok önemli bir husus. Çünkü diğer ayetlerde mesela müminler Allah'ın velisidir. Allah müminlerin velisidir. Müminler de Allah'ın velisidir. Neden? Çünkü Allah'la kendileri aralarına bir şeyler koymazlar. Yetkili şahısları koymazlar. Allah'a ait özellikleri, vasıfları bir başkasına vererek aracı edinmezler. Bu çok önemli bir husustur. İnanç konusunda müminler de birbirlerinin velileridir. Çünkü başka ayetlerde de Hucurat Suresi'nde mesela innemel mu'minune ihvetun der. Neye? Müminler müminlerin kardeşleridir. Neden? Kan bağıyla mı? Hısımlıktan dolayı mı? Yok. Neden? İnanç bağından dolayı. İşte müminler de burada el müminler müminlerin velileridir denilmesindeki asıl amaç inanç bağlamında birbirlerine yakındırlar. Çünkü onlar inancı aynı şekildedir, benzerdir. Yani benzerdir ki aynı inanca sahiptirler.
Şimdi gelelim Türkiye'de tercüme edildikte, bu meal verildikte bu veli kavramına dost diye meal veriliyor ve büyük sorunlar oluşuyor. Arapçada müfessirlerin hiçbirisi benim baktığım tefsir kitaplarında veli kavramına dost diye hiçbir müfessir anlam vermemiştir. Dost diye anlamı çıkar. Bu tali anlamı derler Arapçada. Yani ikinci dolaylı yoldan, yakınlıktan dolayı bir insan bir insanı dost edinebilir. Ancak burada aslı anlam, kök anlam nedir? Yakınlıktır. Araya bir şey koymadan. Şimdi tarikatlarda bu farklı anlaşılır. Tarikatlarda şeyhler Allah'ın velisidir. Her insan Allah'ın velisi değildir. Yani müridi olabilirsin. Kimin? Şeyhin müridi olursun. Yani bir insan e, tarikatlarda Allah'la kendileri arasına birilerini koyduğu zaman şeyhine mürid olur. Yani Kur'an'ın tam tersine sen diyor aslında doğru söylüyorlar. Eğer bu e, şekilde inanca sahip olurlarsa onlar Allah'ın velisi olamazlar. Sadece aslında şeyhleri onların tağutudur. En büyük tağutudur. Çünkü Allah'la kendileri arasında koyulan her bir yetki sahibi o insanın tağutu olmuş oluyor. İşte bu yüzden biz bu kavramları iyi anlamamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'i meallendirdiğimiz zaman buradaki mesela Allah Teala ya eyyühellezine amenu la tettehuzul yahude ve nasara evliya. Ey müminler, ey güvenenler. Yahudileri ve Hristiyanları, yani Yahudi ve Hristiyanlık ne demek? Aslında bir inancı ifade eder. Bir inançtır. Kafir nedir? Hakkın üstünü örten bir vasıftır. Yani siz de onlar gibi aynı vasfa sahip olup onları kendinize yetkili görmeyin. Özellikle inanç konusunda. Onları kendinizin kılavuzu, haminiz olarak görmeyin. Bu anlamdan bu çıkar. Şimdi buraya değinelim. Bir şeyi hatırlattım. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresine bakarsanız ey iman eden, ey güvenenler, babanızı.
Hı hı.
Babası kimdir? Onun velisidir değil mi?
Hı hı.
Ve ihvanekum kardeşi de onun velisidir değil mi?
Hı hı.
Evliya diyor, veli edinmeyin, veliler edinmeyin onları.
Hı hı.
Hangi yönden? Şimdi dost edinmeyin dedikte komik, trajikomik bir e, sonuç alınmıyor mu burada da?
Hı hı.
Zaten dosttan yakınlar.
Hı hı.
Başka ayetlerde bakarsan Maide beşinci ayette hatta eş olarak alırsın.
Hı hı.
Bir insan için eşinden daha yakın birisi arkadaşı olur mu?
Hı hı.
Onu arkadaş edinmeyin diye e, ne olur bu ne demek yani?
Hı. Evet.
Ne diyor? Bak ayetin devamında da diyor ki İn istahabbul kufra alel iman.
Hı hı.
Eğer küfrü imana tercih ederlerse
Hı hı.
Demek ki hmm. küfrü imana tercih eden herhangi bir şahsi, şahsı biz veli edinmeyeceğiz. Veli nedir? Yani bu konuda onunla aynı görüşte, aynı safta bulunmayacağız. Aynı yolu izlemeyeceğiz. Fakat veli olarak hısımlık yönünden kalıyor. Eşim benim hayat arkadaşım olarak kalıyor. Fakat eğer o Hristiyan inancını taşıyorsa veya kafir ise biz de onun gibi kafir olmayacağız.
Ona benzemeyeceğiz yani. Düşünce, düşünce tarzı.
Tabii onun gibi olmayacağız. Ama eş olarak alabiliriz. Babamızı biz e, velilikten e, dışlayabilir miyiz? İstesek de olmuyor artık, o bizim Allah Teala tarafından takdir ettiği bir velidir.
Hı.
Fakat biz onu inanç konusunda kendimize yakın görmeyeceğiz.
Diğer ilişkilerde normal olduğu gibi devam edecek.
İşte diğer ilişki, işte bak oraya geleceğiz.
Hı.
Hı hı. Şimdi babamızı sahip saymayacağız mı? Onlara saygı duymayacak mıyız? Eşimizi e, <laughs> red mi edeceğiz? Her kelimesinde yok sen benim dostum değilsen arkadaş, bu kadar komik bir şey olur mu? Yani bu yüzden şimdi dostluk ilişkilerinde de bir ölçü vardır. Allah da bu ölçüyü belirliyor. Mümtehine suresini açarsanız bunun ölçülerini de Allah çok güzel koymuş oluyor. İlk ayette diyor Ya eyyühellezine amenu lettettehizul aduvi ve aduvekum. Benim düşmanlarımı da ve sizin düşmanlarınızı da veli edinmeyin. Burada veli edinmeyin, yani aynı zamanda dost edinmeyin. Çıkarabiliriz buradan. Çünkü bakar, bakar aynı süre Mümtehine Suresi sekiz ve dokuzu aç, orada görürüz. Şimdi sekiz ve dokuzu açalım. Mümtehine Suresinin ne diyor? Ben buraya kaydettim. Bunu da söyleyelim. Şimdi Allah'la girişen mücadelede onlarla herhangi bir desteği, herhangi bir himaye, onlarla herhangi bir yakınlık, yoldaşlık veya anlaşma söz konusu olamaz. Yani İslam'a karşı düşmanlıklarında tabii ki. Bunun dışında sosyal, siyasi, içtimai her türlü ilişki kurabilir, ticari ilişkiler kurulabilir. Nitekim geleceğiz. Ee, Nebimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde ne yaptı Nebimiz? İlk Medine'ye geldiğinde hicretin ikinci yılında ta ilk Medine mukavelesi imzalanır. Muhammed Hamidullah'ın kitabında da bu kaydedilir. Bak, inceleyenler oraya bakabilir. İlk Medine Anayasası da burada düzenleniyor. Bak ne diyor Allah Resulü? Mukavilenin anayasasında şu yazılıyor. Beni Avf kabilesi Yahudilerden olan Beni Avf kabilesi bizimle aynı ümmettir. Bak aynı ümmet teşkil eder diyor. Ve bunlarla aynı anlaşma içerisinde olan diğer tüm Yahudi kabileleri, hatta diğer müşrik kabilelerine sonra anlaşma yapıyor.
Onlarla birlikte aynı ümmeti teşkil eder. Yani onlarla ve bizim aramızda aynı ümmet, yani aynı birlik içerisindeyiz. Şimdi Mümtehine sekiz ve dokuz açtı mı? Bak orada görürsün, görürüz. Bak ne diyor Allah Teala? Allah dininizden dolayı sizi öldürmeye kalkışmamış. İstersen sen oku bak.
Tamam. Mümtehine yedi sekiz mi?
sekizden başla istersen.
sekizden başlıyorum. Allah sizi din konusunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan da çıkarmamış kimselere iyilik etmekten, onlara adil davranmaktan men etmez.
Demek ne olacak?
Şüphesiz Allah adil davrananları sever.
Devam et. dokuzu da okuyalım. Neyi nehyeder? Neyi? Yenhâkum diye geçer ayette.
Hı.
Ha.
Allah sizi ancak sizinle din konusunda savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran ve
Din konusunda savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran, bir de
çıkaran ve çıkarılmanız için destek verenleri dost edinmekten men eder.
aslında bak orada da dost diye var.
Hı.
Tüm şeye bakar, orada dost deme, dost değil de aslında dost edinmek de yasaklanır.
Hı.
Şu üç kırmızı çizgiyi geçenler.
Hı. Geçenler evet tabii.
İyilik yapmanız der orada ayette, Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
Çünkü yukarıdaki ayette iyilik etmeniz.
Kim onlar dost edinmek? Hı
Yani e, oraya vurgu yapılıyor.
hı.
Yukarıdaki ayete.
Hı hı.
Allah ne diyor? Sizi dininizden dolayı öldürmeye kalkmamışlarla iyi, iyi ilişkiler kurabilirsiniz.
Hı hı.
Sizi yaşadığınız yerden kovmayanlarla iyi ilişki kurabilirsiniz ve sizi bu işlerde sizi onlarla ortaklaşmayan kimselerle de iyi ilişkilerde bulunabilirsiniz. Kimlerle bulunamazsınız? Kimlerle arkadaşlık yapamazsınız? Sizinle savaşan, sizi savaşma, sizi yurtlarınızdan çıkaran ve bu işte size yardım eden bu kişilerle dostluk ilişkisi kuramazsınız.
Hı hı. Çıkaran.
Yani bu doğru değil çünkü İslam'a düşmanlık yapıyor, size de düşmanlık yapıyor.
Hı hı.
Bu normaldir.
Evet.
Fakat bunun dışında olan tüm kafir olsun, müşrik olsun, Yahudi ve Hristiyan olsun biz anlaşma yapabiliriz, ticari, siyasi her türlü dostluk içerisinde de olabiliriz. Ya size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Biz hangi nebinin ümmetiyiz? Emin bir nebinin ümmetiyiz değil mi? Güvenilen. Biz karşı tarafa güven vereceğiz ve onlarla iyi ilişkide bulunacağız. Ne onları aldatmayacağız. Onları kötü yoldan men etmeye çalışacağız. Onlarla bir arkadaş olacağız. Allah onu sevdiği için Allah onu yaratmış. Bir değer vermiş. Değil mi? Bu değeri korumamız lazım. Onun inancını taşımadan biz doğru dürüst inancı, inancın bize takdim ettiği amelleri, o mahsulu ona aktaracağız ki o insan da bundan hoşnut olup Dinimizi benimsesin ki ya bu din ne güvenilir, insanı ne güvenilir yapar. Ne cana yakın insan arkadaş yapar. İndonezya'ya Osmanlı, yani Osmanlılardan da çok tüccarlar gitti. Orada iyi örnek oldular. İyi ticaret yaptılar. Doğru dürüst ilişkiler kurdular. İyi dost oldular. Ve bir tek ok atılmadı. Silah kullanılmadı. Orada şu anda en iyi İslam yaşanıyor. Ve kalıcı bir izi oldu orada. Siz iyi arkadaş olursanız onun üzerinde mutlaka kalıcı iz bırakırsınız. Ve mutlaka sözünüzden daha çok ameliniz ona etki yapar. Ve o sizin bu ne güzel dinin, sana bu güveni veren ne diyecek, soracak. Şimdi maalesef bunun tam tersi yaşanıyor. Tam tersini görüyoruz. Gelenek Tevbe suresi beşinci ayetle tüm olumlu ilişkileri silip atmış. Ve ne demiş? Tevbe suresi beşinci ayeti açarsanız e, يَقْتُلُ الْمُشْرِك۪ينَ حَيْثُ سَقِفْتُمُوهُ.
Kafirler gördüğünüz yerde öldürün.
Müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Genel bir anlam veriyor. Bilmiyor oradaki müşrikler. Yani genel bir anlamda diyor ki yani yeryüzünde hatta hadisler buna benzer hadisler de uydurarak bir ikisini ben örneğini vereyim.
Kılıç ayet.
Mesela insanlar la ilahe illallah deyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Düşün yani. Her bir kafir kalmayıncaya kadar diğer ayetlerde yeryüzünde bir kafir kalana kadar ben savaşmakla, e, yeryüzünde Allah'ın dinini hakim kılmakla görevlendirildim diye Allah Resulüne böyle iftiralar atıyor. Kim la ilahe illallah derse malını ve canını benden korumuş olur. Haşa Allah'ın verdiği bu özgürlüğü Nebimizin diliyle zorlaştırmış. Yani la ikrahe fiddini de aşıyorlar ve zorlama.
Münafıklaştırma şeyi var hocam yani bir nevi.
Tabi tabi. Yani zorla kabul ettirsen ne olur yani?
Hmm. İşte münafık, münafık yaratıyor kendiliğinden.
Değişen ne olur? Maalesef Tevbe suresiyle bütün olumlu ilişkileri kaldırıyor bu ayet. Yani diğer ayetlerin beş yüze kadar ayeti nesh ediyor. Düşünün yani Allah'ın kitabını ne hale getiriyor. O yüzden de bir kısım kafirler de haklı olarak bu kitabın bu mealini açıyorlar. Bakın ey kafirler diyor ki, bakın ey bizim kendilerince diyorlar halkım veya ey Yahudiler, ey Hristiyan. Bakın onların kitabında ne yazıyor?
İşte onlar hiçbir zaman size iyilik yapmazlar diye, diye bir rahip çıkıyor veya bir siyasi çıkıyor düşmanlık yapan. Bir anlamda yani sapı bizdendir. Türkçedeki bütün meallerin veliye dost diye anlamlandırılan meallerin hepsinin kalkması gerekir. Kaldırılması gerekir. Çünkü dostun kendi anlamı vardır Arapçadan. Sadik diye geçer Kur'an-ı Kerim'de çok yerde. Yani bu gibi sorunlar işte bu kavramların doğru yansıtılmamasından kaynaklanıyor ve neticede büyük sorunlar oluşuyor. Biz iyi örnek olursak, iyi dost olursak, insanlara yani karşı iyi dost, iyi arkadaş, iyi ilişkiler kurarsak, yani Allah'ın kitabı da bunu emrediyor. Nebimiz de böyle yapmıştır. Biz inanın ki bu kitapta da bu yanlışları düzeltilirse, aklı selim kafir de olsa, diğer insanlar da müşrik de olsa bu kitabı okur, der ki ya bu gerçekten de tüm evrensel yani bütün insanların birleşmesi için ve dost, barış içinde yaşamaları için, yani İslam fıtratla barış dinidir aslında. Bunu tam ters anlamlandırmışlar. Bütün dünya insanları barış ve huzur içinde yaşayar diye düşünürler. Bu yüzden biz ilk önce mealda ve kavramlarda düzeliş yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Çünkü bu asırlardır çok büyük bir facialara yol açıyor. Yani sadece bir tane mesela işte örnek gösteriniz beşinci Tevbe suresinin beşinci ayetin yanlış anlaşılması işte DAEŞ ve El-Kaide gibi grupların yüzyıllar boyunca heh, ya da ki işte dediğiniz gibi dost kavramı verilmesi bugün nelere yol açıyor ve bunun hiçbir tarafını da toparlayamıyorsun maalesef.
Tabii tabii. Aynen. Aa, görüyorsun nasıl kullanıyorlar.
Çünkü bütün mealler de bu yönde destek veriyorlar.
Evet maalesef.
Teşekkür ederiz abi.
Daha geniş e, isteyenler inşallah bizim Kitap ve Hikmet dergimizde bu veli kavramıyla ilgili bulabilirler bilgiyi.
Hı hı.
Sağ olun.